Merhaba sevgili çocuklar. Sizlerle daha önce G sesini ve G sesiyle oluşan hece, kelime ve cümlelerle ilgili güzel bir çalışma yapmıştık. Şimdi G sesiyle ilgili bir metin çalışmasıyla karşınızdayım. Dilerseniz yavaş yavaş metnimizi birlikte okuyalım. Birinci okumamız yavaş olsun, birlikte okuyalım. İkinci de biraz daha hızlanalım. Evet, hazırsanız başlayalım. Gözlük. Gamze yazıları net göremez. Okurken zorlanır. Bu yüzden doktora gider. Doktor gözlük kullanmalısın der. Gamze gözlük alır, takar. Artık güzel güzel okur. Peki ikinci okumamız biraz daha hızlı olsun. Hadi bakalım. Güzel seslerinizi duymak istiyorum. Gözlük. Gamze yazıları net göremez. Okurken zorlanır. Bu yüzden doktora gider. Doktor gözlük kullanmalısın der. Gamze gözlük alır, takar. Artık güzel güzel okur. Peki metnimizin başlığı nedir çocuklar? Evet, harikasınız. Gözlük. Peki yazıları net göremeyen kimdir? Gamze. Okurken ne yapıyormuş? Zorlanıyormuş. Peki okurken zorlanınca Gamze ne yapmış? Doktora gitmiş değil mi? Harikasınız. Doktor ona ne söylemiş? Gözlük kullanmalısın demiş. Harika. Peki Gamze gözlüğü takmış mı? Evet, bakın okuyalım. Gamze gözlük alır takar. Evet, Gamze gözlüğünü takar. Peki gözlük taktıktan sonra nasıl okur? Evet, güzel güzel okur. Çocuklar, çok okuma yaptığımızda, çok fazla hikaye okuduğumuzda, çok fazla gözlerimizi yorduğumuzda gözlerimiz yorulur değil mi? Ve bazen gözlük takmak zorunda kalabiliriz. Bakın mesela benim de gözlüğüm var ve ben de gözlükle daha güzel gördüğüm için doktorun bana verdiği gözlüğü takıyorum. Ve unutmayacağımız bir şey var. Gözlük takan arkadaşlarımızla dalga geçmiyoruz değil mi? Harikasınız. Şimdi hemen metnimizin sorularına geçelim. Yazıları net göremeyen kimdir? Kim yazıları net göremedi? Gamze. Evet, ne diyelim?
Yanıt yazıları net göremeyen Gamze'dir. Yazıları, size daha önce de söylemiştim çocuklar, yavaş ve güzel yazmaya çalışalım. Yazıları net göremeyen kimdir? Gamze'dir. Peki Gamze'nin G sesi büyük olacak. Çünkü Gamze bir özel isimdir. Gamze'dir. Ve Gamze'ye gelen dir eki kesme işaretiyle ayrılacak. Harikayız. Gamze nereye gider? Nereye gitti Gamze? Doktora gider, değil mi? Gamze doktora gider. Doktora gider. Peki doktor Gamze'ye ne der? Doktor Gamze'ye ne der? Gözlük kullanmalısın der. Evet, gözlük kullanmalısın der. Doktor, hemen yazalım. Çocuklar yazarken böyle küçük küçük okuyup tekrar edersek sizler için daha iyi olur, daha güzel yerleşir. Doktor Gamze'ye, bakın yine Y gelen eki kesme işaretiyle ayırıyorum. Gözlük kullanmalısın der. Kullanmalısın der. Gözlük kullanmalısın der. Peki çocuklar, sorularımızı cevapladık. Şimdi sizlerle biraz metnimizi biraz daha inceleyelim. Cümle neydi? Cümle bir duyguyu, bir düşünceyi tam olarak anlatan sözcük dizisidir, söz dizisidir. Bir duyguyu, bir düşünceyi tam olarak anlatan söz dizisi. Peki bizim bu gözlük metnimizde kaç tane cümlemiz var? Bakın, birinci söz dizim. Gamze yazıları net göremez. Bu benim birinci cümlem. Evet. Peki ikinci cümlem okurken zorlanır. İkinci cümlem de bu. Bir söz dizisidir ve bir Duygu ve düşünceyi anlatan dizilerdir cümleler. Bu yüzden doktora gider. Bu da üçüncü cümlemiz. Doktor gözlük kullanmalısın der. Dördüncü cümle. Gamze gözlük alır takar. Beşinci cümle. Artık güzel güzel okur. Bu da altıncı cümle. Peki Gamze'nin bir sorunu var değil mi çocuklar? Yazıları net göremiyor. Sorununu çözmek için uğraşıyor mu? Evet, sorunu çözmek için doktora gidiyor. Peki doktor ona bir çözüm üretiyor. Gözlük kullanmalısın diyor. Gamze'nin sorununu çözüyor. Peki Gamze doktorun dediğini yapıyor mu? Evet, gözlük alıyor ve takıyor. Yani sorununu çözüyor ve bunu uyguluyor. Sonrasında ne oluyor? Gözlük takınca artık güzel güzel okuyor, değil mi? Peki demin de söylemiştim size, metnimizin başlığı neydi? Gözlük. Peki çocuklar, metnimizde özel isim var mı? Evet, tabii ki var. Gamze. Gamze bir insan ismidir ve özel isimdir. Cümlenin neresinde olursa olsun Gamze'deki G sesi büyük yazılır ve bakın demin de cümlemizde yazdığımız gibi özel isme gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Peki diğer soruda da vardı. Gamze Y derken bakın Y özel isme gelen ektir ve kesme işaretiyle ayrılır. Lütfen bunu unutmayalım. Gamze'nin G sesi de gördüğünüz gibi büyük yazılmış. Peki videomuzun sonuna gelirken videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve hala abone olmadıysanız abone olmanızı beklerim. Lütfen sağlıklı günlerde olalım ve doktorumuz bize gözlük verirse bunu takalım. Ayrıca gözlük takan hiçbir arkadaşımızla dalga geçmeyelim. Yeni bir videoda görüşene dek hepinize iyi çalışmalar sevgili çocuklar. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.